Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kırmızı lahanadan şey yapacağız, deney yapacağız.
Evet, başla bakalım.
Tamam.
Öncelikle kırmızı lahanalarımızı sıcak suyumuzun içinde bekleteceğiz.
Evet, sıcak su bu.
Böl bakalım. Parçala kırmızı lahanaları. Evet. Böl birkaç tane daha oldu. Tamam. Devam et. Evet, kırmızı lahanalarımızı 5 dakika bekleteceğiz. Rengi vermesi.
Evet arkadaşlar, 5 dakika dinlendirdiğimiz lahana suyunu şimdi bardaklara eşit olarak koyuyoruz.
Evet, ver bakalım.
Tamam.
Tamam canım. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi de bunları katıyoruz içine.
Neyi katacağız?
Öncelikle çamaşır suyunu içine katacağız.
Evet, ama çok dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Bakalım.
Aa, yeşil oldu. Bir de limonu katalım.
Hayır, 2 dakika.
O
Rengi nasıl dönüyor?
yeşil oluyor.
Gözlemledin mi?
Evet. Yeşil oldu.
Asitik mi baz mıymış?
Asitik.
Evet, asitikmiş. Evet, şimdi ikinciye geçelim.
Limon suyu.
Evet, dök bakalım.
Aa!
Aa, bu da şey oldu.
Ne oldu?
Pembemsi bir renk oldu.
Evet, pembemsi. Evet.
Beyaz sirkemiz var şimdi de. Beyaz sirke bu.
Evet.
Aa, bu daha da pembe oldu. Aman kabartma tozu çok şeydi.
Dikkatli koyman gerekiyor değil mi?
Evet.
Kabarabilir.
Kabardı. Uy, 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 uy. Neyse. Asit sesi çıkıyor.
Evet. Demek ki asitikmiş.
Evet.
Gözlemle önce.
İnşallah kafama çıkmaz mı? Kabartma tozu.
Evet. Diğerine geçelim.
Tamam, şu bu.
O da normal çeşme suyu.
Evet.
Bakalım nasıl fark edecek. Fark eden bir şey olacak mı? Fark eden bir şey olmadı. Demek ki su neymiş?
Evet. Varmış.
Nötrmüş. Evet. Şimdi tekrar bak bakalım. İlk baş ne koymuştuk?
İlk baş şey koymuştuk.
İlk bardağımıza.
Çamaşır suyu koyduk.
Evet.
Sonra limon suyu. Evet, çamaşır suyu koymuştuk. İkinci bardakta da şey koymuştuk.
Limon suyu.
Limon suyu. Üçüncü bardağımızda da
Beyaz sirke.
beyaz sirke. Dördüncü bardağımız
Kabartma tozu.
kabartma tozu. Buna da normal çeşme suyu.
Evet. Bu deneyimizden zevk aldın mı? Eğlendin mi?
Evet. Evet.
Demek ki neymiş? Her maddenin kendine ait özellikleri varmış.
Evet.
Aman dikkat edin. Sizler de evde eğer bu deneyi yapmaya çalışırsanız bir büyüğünüzden, annenizden, herhangi bir aile büyüğünüzden yardım almayı unutmayın.
Aile büyüğünüzden yardım alabilirsiniz.
Tamam mı? Bugünlük bu kadar.
Pembe çok güzel oldu.
Evet. Senin fikirlerini, düşüncelerini
Bence çok güzel oldular hepsi.
bu deneyi yaparken eğlendin mi peki?
Evet, çok eğlendim. Ve çok heyecanlıydım. Acaba nasıl renkler alacaklar diye.
Evet.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Bugünlük de bu deneyin sonuna geldik.
Bu kadar. Evet, bu deneyin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için size teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere yeni deneylerde. Hoşça kalın.
Evet, hoşça kalın.